Her gün LoL karakterlerinin hikayelerini kendi sesleriyle anlatıyorum. Gün elli üç. Kaisa. Ben Kaisa. Ama bir zamanlar sadece Kaisa'ydım. Şurima'nın güneyinde, sıcağın insanın kemiklerine işlediği bir köyde doğdum. Annemle babam sıradan ama sevgi dolu insanlardı. Gündüzleri arkadaşlarımla kum tepelerinde oynar, geceleri gökyüzüne bakıp kendi yıldızımı arardım. Bir çocuğun yapacağı kadar masum, bir hayalin peşinde koşacak kadar da meraklıydım. Ama hiçbir yıldız bana ait değildi. Çünkü kaderim gökyüzünde değil, yerin altında yazılmıştı. onuncu yaş günüm. Her şey o gün değişti. Köyümüzde tuhaf şeyler olmaya başlamıştı. Annem yabancılar geldiğinden söz ediyordu. Garip garip konuşan, keçiler isteyen adamlar. Korkmuştu. Sürekli dışarı çıkmamam için yalvarıyordu. Ama ben annemin korkusunu çocuksu bir umursamazlıkla dinliyordum. Bir gece bir eşek şakası yapmaya kalktık. Adaklık keçileri salıverdik. Kanyona doğru koştular. Güldük, bağırdık ve sonra dünya koptu. Yer yarıldı, gök yandı. Kumlar çığlıkları bastırdı. Ve hiçlik. Hiçlik uyanmıştı. Köyüm, ailem, hepsi bir anda yok oldu. Gözümü açtığımda taşların altındaydım. Karanlık üzerime bir çarşaf gibi serilmişti. İlk gün sesler duyuyordum. Uzaklardan gelen cılız fısıltılar, isimler, umut. Üçüncü gün geldiğinde yalnızca kendi sesimi duyuyordum. Sonra o da sustu. Ama tam her şeyin bittiğini düşündüğümde bir ışık gördüm. Soluk, morumsu bir parıltı. Hiçliğin kalbine giden yoldu bu. Ve ben yürüdüm. Yolda çürük meyveler, yarım yamalak su kırbaları buldum. Yeterli değildi. Midemden önce korkum doydu. Bir açıklığa ulaştım. Orası canlıydı ama yaşayan bir şey değil, bir ölüm şekliydi. Yaratıklar, yüzlerce. İlk gelen benim boyumdaydı. Küçüktü. Hatta neredeyse insansıydı. Ama gözleri, gözleri bir dipsizlikti. Babamın doğum günümde verdiği bıçağı tuttum. Titreyen ellerimle kalbine sapladım. O da beni yere devirdi. Yuvarlandık. Yaratık ölmüştü ama derisi bana tutunmuştu. Bir şeyler bana yapıştı. Soğuk, sert, canlı gibi. Korkuyla koparmaya çalıştım. Bıçağım kırıldı. Onu sökemedim. Ama beni koruyordu. Daha büyükleri geldiğinde o zırh beni hayatta tuttu. Ve zamanla ben de onunla birlikte değiştim.
Yıllar geçti. Zırhım büyüdü. Ben büyüdüm. Kaisa öldü. Kaisa doğdu. Ben artık sadece hayatta kalan biri değildim. Bir avcıydım. Hiçlik'in çocuklarını avlıyor, karanlığın kalbine korku salıyordum.
Çünkü ben o karanlıkta doğdum.
Ve orayı herkesten daha iyi tanıyorum. Yüzlerce yaratık öldürdüm. Ama ne zaman bir köyü kurtarsam, insanlar bana teşekkür etmek yerine arkamdan bakıyorlar. Fısıldaşıyorlar. Kimi beni bir canavar zannediyor, kimi bir uyarı. Hiçlikten gelen kız. Bedenine karanlığı giymiş olan, yarı yaratık yarı insan. Ve Kaisa ismi bir korku hikayesine dönüşüyor. Ama umrumda değil. Çünkü ben biliyorum. Ben ne onlar gibiyim ne de hiçlik gibiyim. Ben aradayım. Ve bu dünya için savaşacağım. İster bana kahraman desinler, ister canavar. Sonunda ya ben hiçliği durduracağım ya da hiçbir şey geriye kalmayacak.